Aramızda 3 gündür Hassi var. Ben Hassi'yi çok sevdim. Eminim benim gibi hepiniz ona çok sevdiniz ve derdine çok üzüldünüz. Aslında gözyaşlarının içine akıtan bir kadın ve tam 35 yıldır susmuş, susturulmak zorunda kalmış. Özellikle onun 14 yaşında yaşadığı o dram, 14 yaşında kucağından bebeğinin alınıp hastaneye bırakılması beni çok üzdü. Eminim sizleri de öyle. Kadın erkek ayırt etmiyorum. Sadece bebeğinin alınması değil aslında. Ben böyle evde oturdum, dün de seni düşündüm. Ondan evvelki gün de hasta. Sadece kucağından bebeğin alınması değil. Yani kucağından bebeğinin alınabildiği bir ortamda yaşamaya zorunlu bırakılman. Bence işin en acısı da, en acı taraflarından biri de o. Bebeğin gittiğine mi yanasın? Yoksa düşünebiliyor musun? Bebeğini bırakan insanlarla sen hayatını geçirmek zorunda kalıyorsun 35 yıldır. Ve işte tabii bu hikayenin başrolünde bir baba Mehmet Emin. Mehmet Emin, siz de hoş geldiniz Mehmet Emin Bey.
Hoş bulduk.
Tabii bence asıl bu işin suçlusu sizsiniz yani, baştan söyleyeyim.
Evet.
Belki bugüne kadar eşiniz bu kadar size yüklenmemiş olabilir ya da çocuklarınız ama ben bu yüklenişin bir terbiyeyle alakası olduğunu düşünmüyorum.
Evet. Evet. Ben kendi kendime yüklemişim, o bana yetmez mi?
Konuşabilen kendisini ama olsun, konuşabilen, kendini ifade edebilen ve doğru söylediğinden endişe etmeyen herkes, vicdan azabı da başka bir şey.
Keşke bana yükleseler, ben bu vicdan azabında kurtulsam, ölüm bende iyidir.
Hayır. Doğru söylemekten çekinmeyen herkes bunu söylemeli. Vicdan azabı da kendi yaşadığınız bir şey. O sizi bağlar. Ama sonuçta sizin çektiğiniz vicdan azabı Hassi'yi bağlamaz. Yani sen çek istediğin kadar vicdan azabı. Bundan Hassi'ye ne ki? Ne? Sen istediğini yaşa yani. Öyle değil mi? Siz bana şunu söyleyin. Bakın dün bize bir yayınımıza bir izleyicimiz bağlandı ve dedi ki Mehmet Emin çocuğunun geriye döndü. Çocuğunun orada olduğunu bildi. Hatta çocuğumun bir kere yüzünü göreyim dedi. Ama getirdi adam, görüşemedi. Siz çocuğunuzun orada olduğunu biliyorsunuz.
Müge Hanım, bu şimdi yaşayan mı bilir, sağda sola laf üreten mi bilir?
Nasıl gidip almıyorsunuz?
Hayır, hayır, hayır.
Vallahi yaşamaya gerek yok. Niye gidip çocuğunuzu alamadınız? Çünkü 13 yaşında bir çocuğu hamile bırakmıştınız.
Ben 50 sefer kurumun kapısına gitmişim.
Siz cezaevine gireceksiniz diye almadınız o çocuğu.
Hayır.
Hiç kusura bakmayın.
Alkışlamayın.
Hiç kusura bakmayın beyefendi.
Alkışlamayın, sizi kınıyorum.
Hiç kusura bakmayın.
Dinle. Sizi kınıyorum. Ben 50 sefer o kuruma gitmişim.
Hiç kınayamazsınız siz bize. Hiç kınatmam ben kendimi.
Rami abiye saygım sonsuzdur.
He.
Ben valiliğe dilekçe verdim.
Valiye dilekçe vermenize gerek yok.
Ben bebeğimi bana vurun.
Bebeğiniz orada. Bebeğiniz orada.
Sosyal Hizmetler Müdürü.
Mehmet Emin Bey, bebeğiniz orada.
Orada hayır, orada sahipsiz değildi ki.
Heh, siz de biliyorsunuz.
Devlet kurumu orada beni koruyordu.
Tamam, devlet kurumu oradaydı.
Devlet kurumu hayır diyor, giremezsin sen kimsin diyor.
Avukata niye gittiniz? İçeri giremezsiniz tabii ki.
Ama hayır, niye, sen neredesin diyor.
He?
Ben dilekçeyle başvurdum.
Hı hı.
Baktı Sosyal Hizmetler Müdürü Erzurum Valiliğinde monitörde evet dedi. Şu şahıs doğrudur, bizde mevcuttur dedi. Yalnız biz veremeyiz, yasak var üstünde.
Hı. Veremeyiz demez.
Hani sen buradan gizli tanıkın lafını da yayında kaldırın.
Beyefendi bakın siz bu anlattıklarınızı 35 yıldır bakın Mehmet Emin Bey, beraber dinleyeceksiniz.
O iftirayı da kaldırın. Hayır, o iftirayı da kaldırın.
Hayır.
Ben ölümüne kadar arkasındayım. Yine varım. Yine varım.
Siz bunu bugüne kadar çoluğunuza, çocuğunuza okuma yazmayı daha sonra öğrenen karınıza böyle anlatmış olabilirsiniz.
Hukuken suçunu kabul eden yargıyı açıktır, yargılayabilir.
Dinliyor musunuz beni? Siz bu olayı bugüne kadar, tamam mı, böyle tavla oynarken, okey oynarken kahvede arkadaşlarınıza okuma yazma bilmeyen karınıza böyle anlatmış olabilirsiniz.
Hayır, hayır, hayır. Yanılıyorsunuz. Hayır, yanılıyorsunuz.
Hayır, böyle olmaz.
Yanılıyorsunuz.
Böyle olmaz.
Yanılıyorsunuz kızım.
Böyle olmaz.
Yanılıyorsunuz.
Böyle olmaz.
Ben 60 yaşındayım.
Niye gidip de niye avukata gittiniz?
Yanılıyorsunuz. Ben 50 tane avukata girdim.
Avukat size ne dedi? 7 yıl cezaevinde yatarsın dedi.
Avukat dedi ki sen gitsen de kazanamazsın dedi.
7 yıl size Mehmet Emin Bey.
Hukuken dedi elinde bir delil belge yok. Biz sana veremiyoruz.
Mehmet Emin Bey dinleyeceksin beni. Beni dinleyeceksin.
Sen de beni dinleyeceksin.
Tamam, sen de beni dinleyeceksin.
Sen de beni dinlemek zorundasın.
Sen avukata gittin mi?
Evet, 50 avukata gitmişim.
Avukata gittin mi? Avukat ne dedi sana?
Avukat dedi ki hayır, hayır bu yanlış.
7 yıl cezaevinde yatarsın dedi mi demedi mi? Öyle mi?
Hayır yanlış.
İlla ki avukatları bulup buraya mı getireyim?
Bak şimdi avukat, bak avukatıma bağlanıyor.
60 yaşındayım diyorsun. Şu andaki avukatından bahsetmiyorum.
Naz Hanım. Anladım.
O dönem gittiğin avukat sana ne dedi?
Hayır dedi.
Ne dedi?
Cezaevi yok dedi. Dedi yalnız.
Yok dedi.
Hayır hayır. Dedi ki hukuken sen bunun üstünde bir hak talep etmeyeceğine boşuna yoruluyorsun dedi.
Ne dedi? Niye? Sene 90 DNA testi denen bir şey var.
Delil kanıt yok.
Sene 90 DNA testi var. Nasıl yok?
Dedi ki bu evlatlık verilmiş, sen buna hak talep edemezsin.
Hayır, evrakla siz teslim etmemişsiniz.
Hukuken.
Hayır, hayır, hayır.
Hukuken dedi.
Hiçbir avukat böyle demez.
Hayır, sen itiraz etme. Karşımızda hukukçu var.
Hukuken böyle değil.
Karşımızda Rami Baba hukukçu var.
Tamam o da avukat. Hukuken böyle değil Mehmet Emin Bey.
Söylesin. Hayır, söylesin.
Hukuken böyle değil.
Söylesin. Hayır. Sen gazeteciliği okumuştun. Hukuk karşıda.
Sonra ne okumuşum acaba? Öyle mi?
Hukuk burada.
Sen beni iyi bir araştır o zaman, olur mu? Ben ne okumuşum ne okumamışım.
Hukuk burada.
He. Sen gideceksin, başvuracaksın sene 90 ya da 91, tam ondan da emin değilsiniz aslında, ya da 89.
O sıra evlatlık verilmiş idi. Bana gösterilmiyordu.
Evlatlık verilmemiş. O çocuk o sırada yuvadaymış.
Verilmiş idi. Ben mi yaşadım?
Yuvadan kaç kişi aradı?
Ben mi yaşadım? Siz mi yaşadınız?
Bir tek o değil, yuvada o çocuk yuvada kalmış.
Ben yaşadım. Dışarıda yumurtlayan tavuklara dinleme.
Ne?
Beni dinle, beni.
He, neymiş tavuk yumurtlayan?
Ben giden benim.
He.
Ölen benim. Suçlu olan benim.
Evet sensin.
Ben eşimde özür dilerim.
Cezaevine girmemek için bebeğini bırakmışsın oraya.
Siz
Cezaevine girmeme 13 yaşında bir çocuğu, hayır.
sakin olun. Sakin olun. Çocuk değilim karşınızda. Yargılama.
13 yaşında çocuğu hamile bıraktığın için Mehmet Emin Bey, Mehmet Emin Bey, sizi kulağınız duyuyor mu?
Hepiniz bu hatayı işlemişsiniz. Hepiniz nişanlıyken bu işi yapmışsınız. Ama bereketiniz yok.
Bey, bak bir şey söyleyeceğim sana.
Hayır.
Susar mısın?
Hayır.
Sen bu şekilde diyorsun. Sen 13 yaşında bir çocuğu hamile bırakan bir adamsın.
Hayır. Hayır.
Cezaevine girecektin.
Töre öyleydi. O tarihte bütün evlilikler o yaşta evleniyordu.
O yüzden bıraktın. Hayır.
Rami Bey de bu konuda Doğu Anadolu'da biliyor.
Ama o kadın onu istememiş o sıra. Sen Rami Bey'i katma.
Hayır, beni onu konuşturan kimse yok idi.
Ne yoktu?
Töre diyor bu falankes falankes kızla evlenecek. Tamam idi. Oğlum sen şunu alacaksın.
Evlenmeyi bekleseydin o zaman.
O oğlan alacaktı.
Evlenmeyi bekleseydin, herkes evlenmeden önce evlenecek kişiye tecavüz edip hamile mi bırakıyor oralarda buralarda?
O sıra babam da bile evlenmeyi beklemiyordu.
He?
Hiç kimse beklemiyordu.
Beklemiyordu da niye verdiniz çocuğu o zaman? Madem herkes öyle yapıyordu.
Ben orada değildim. Ben orada değildim.
Madem herkes...
O denilen kelimeler hepsi yanlıştır.
Dinle beni.
Hepsini reddediyorum.
Dinle beni, hiçbir şey reddedemezsin.
Onu yayında kaldırın.
Madem herkes,
Hayır. Ben buradayım. Yargılanarsa hukuk burada.
Dinliyor musun beni?
İki sefer savcılıkta dilekçem var.
Beni dinliyor musun? Beni dinliyor musun?
Orada Erzurum Cumhuriyet Savcılığı'nda dinliyorum.
Madem orada... Mehmet Emin Bey! Beni dinleyeceksin.
Sen de beni dinleyeceksin.
Madem orada herkes öyle yapıyordu. Madem orada herkes evlenmeden karılarını hamile bırakıyordu 13 yaşında çocukları. Neden senin çocuğunu annen bıraktı hastaneden kaçtı? Madem herkes öyle yapıyordu. Neden sanınkini öyle?
Herkes değildi.
Herkes diye anlatıyorsun ya.
Herkes değildi. Kazaren.
He?
Kazaren. Cahillikti.
Herkes öyle yapıyor diye Rami Bey'e sordun ya demin.
Cahillikti. Cahillik idi.
He. Suçtu, suç.
Cahillikti.
Suçtu.
O cahillikti.
Suçtu.
Bir kere oldu, bir kere yüzüme vurdunuz. Biliyor musunuz?
Çocuk yok ortada.
Sen benim yerimde yaşasaydın yerin dibine girip çıkıyorum. Biliyor musun sen beni?
Alsaydı karını da o zaman İstanbul'a götürseydin herkes gibi.
Acaba imkanım var mıydı? Ben gencidim.
O zaman hamile bırakmayacaktın.
Ben gencidim.
Gençtin, hamile bırakmayacaktın o zaman çocuğu.
Ben gencidim.
Kusura bakma.
Bunu o gibi kusurlar herkes yapılmış maalesef.
Hiç de herkes ya.
Maalesef.
Kişi çocuğunu hastanede bırakıp kaçmış.
Hayır. Hayır. Konumuz bunun bırakmak değildir. Sen şimdi arayıp bulacak mısın, bulmayacak mısın?
Aynen konumuz budur. Aynen konumuz budur.
Ben sana adres veriyorum.
Aynen konumuz senin ve ailenin bir bebeği hastanede bırakıp kaçmasıdır. Konumuz da budur. Konumuz bu.
Alkış.
Hiç kusura bakma. Hiç. Ne güzel ya siz dün amcan abin midir nedir o da bağlandı. Ben çok iyiyim babası bıraktı dedi falan. Hiçbiriniz vicdan azabı çekmiyor musunuz ya? Üzülmüyor musunuz ya? Bebe.
Vicdan adamı çekmeyen
He.
insan değil.
Hı.
Şahsıma diyorum. Kimseyi yargılamıyorum. Yargılanacak birisi varsa benim. Ölecek birisi de varsa benim. Cehenneme gidecek birisi de benim.
Hı. Annene sordun.
Eşimde 50 sefer, 100 sefer özür diliyorum. Bütün çocuklarımı gözyaşlarını öpüyorum, ayaklarını öpüyorum. Sizde binlerce özür diliyorum. Benim gibi baba olmaz olaydı.
Daha var mısın?
Bence de öyle.
Bunda bu kelimeye var mısın? Sen de aramaya, bulmaya var mısın Müge Hanım?
Onun için buradayım.
Ha?
Ama sana çok kızgınım.
Hodri meydan. Nene Hatun çocuk yuvasındaki dosyayı aç. Kime verilmişi sana söyleyecekler. Rami Baba, sözüme hak ver.
Ne yapacaksın Rami Bey?
Hayır, hukukçur. Hukuk önünde.
13 yaşında kıza tecavüz etmiş adama Rami Bey nasıl hak verecek?
Tecavüz değildir. Tecavüz değildir.
Onun adı tecavüzdür beyefendi.
Erken evliliktir. Erken evliliktir.
13 yaşında olan çocuğa tecavüzdür.
Hayır, hayır.
Hiç.
13 yaşında hala evleniyorlar. Doğuda, Güneydoğu'da hala oluyorlar.
Evlenmesinler, evlenmesinler. İşte o yüzden işte 13 yaşında böyle evlenirlerse bak böyle boynu bükük buralarda kalıyor işte.
Biliyor musunuz? Hala töre var. O töre var. Ha.
O yüzden evlenmesinler diyoruz.
Sen de kaldır. Bu kökünü düzelt.
Ha?
Siz de kaldırınız.
Neyi kaldırırız?
Ben Cumhuriyet Savcısı bana dedi Müge Anlı'ya git, bu çaresi bundadır.
İyi demiş sağ olsun.
Ha. Ona binlerce teşekkür ediyorum.
Yalnız kendi yaptığınızda herkese genellemeyin yani. Oralarda 13 yaşında böyle, oralarda böyle.
Hala vardır. O tarihte vardır.
Ahlaksız insanlar her zaman olacak ne yazık ki.
Ahlaksız değil.
Sesini bir alçalt. Önce şunu anlaşalım.
Ha.
Sesini bir alçalt. Çünkü bir dakika.
Ben hakem olamıyorum.
Kim suçluysa o bağırır.
Sesini bir alçalt. Hakim olmak zorundasın. Sen zaten zamanında hakim olsaydın kendine belki bunların hiçbiri yaşanmazdı.
Ben özür diliyorum. Ben suçumu kabulleniyorum.
Bir sesini alçalt.
80 milyon
Kabulleniyorsan doğru da söyleyeceksin.
Bir dakika.
özür.
Biri de konuşurken bir sen sus. Sonra sen konuşurken de biz susacağız. Önce bunda anlaşalım. Kimse kimseye bağıramaz burada. Senin de kimseye bağırma hakkın yok.
Ya Şevki Hocam, Şevki Hocam zaten bu tavırda olmasa bu kadın hala daha 35 yıl sonra başını önünden kaldıramadan böyle oturabilir mi?
Olur mu öyle şey?
O öyle alışmış. O öyle yapınca karşısındaki bütün kadınlar sinecek oturacak sanıyor. Hiç de sinmem, hiç de oturmam.
Kadınlar, kadınlar, sakin olun.
Çünkü ben böyle bir ortamda yetiştirilmedim. Hayır.
Sizin bereketiniz yok.
Ben öyle bir ortamda yetiştirilmedim. Ben doğruyu konuşma...
Hayır, beni
Sakin.
Ben çocukluğumdan beri bana doğru bildiğiniz konuşacaksın diye beni büyüttüler.
yargılamazlar.
Allah razı olsun annemden de babamdan da. Onların aleyhine olsa bile. Biz de çocuklarımızı öyle yetiştiriyoruz. Herkesi de genelleyemeyiz oralar buralar diye. O zaman bir halt karıştırıyorsan çoluğuna çocuğuna kıza da sahip çıkacaktın. Bir hanımefendi telefon attığımız demiş. 1990 yılında o hastanede stajyer hemşireydim diyor. Hanımefendi günaydın.
Günaydın Müge Hanım. Hayırlı yayın.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sağ olun.
Hayırlı yayınlar olsun.
Çok teşekkür ederim. Buyurun.
Müge Hanım, o olayı ben çok net ve iyi hatırlıyorum. O zamanlar işte biz stajyerdik. 90 yılıydı net, yani tarihini verebilirim. Bu hanımefendinin doğum yaptığını, o zamanlar bilgisayar falan yok biliyorsunuz, kayıtlar elle yapılıyordu. Nikahsız, yani resmi nikahları olmadı zaten, yaşı çok küçüktü. Yapıldığı nikah olduğu söyleniliyordu. Evet, kayınvalidesi vardı yanında, bunu da biliyorum tabii, kayınvalidesi olduğunu da yaşlı bir kadın olduğu için yanında öyle biliyoruz. Bunlar o zaman o dönemde iki tane vaka oldu. Biri sabah namazında kaçtılar. Hastanede o dönemler şey oluyordu Müge Hanım. Nöbetçi memur kalırdı aşağı kapıda. Tabii o ya uyudu ya bir ne bileyim tuvalet ihtiyacına gitti, bilemiyoruz, ondan yararlandılar. Ya o sabah ya da biri de öğlen ziyaret saati olur. Çok kalabalık olur hastane. Numune Hastanesi o bölgede 11 ile 12 ile bakan bir hastanedir. Çok kalabalık bir hastanedir. O dönemde öyle bir kaçtılar. Bebeği de bizim bebek hemşiremiz vardı. Şimdi rahmetli oldu. O 4 gün 5 gün lop dediğimiz şeyde baktı. Kendisi evinden bezini falan getirdi. Kendisi baktı. Sonra işte haber verildi. Gazeteciler geldi. O dönemde yazı yazıldı. Doktorumuz da, o doğum yaptıran doktorumuz da rahmetli oldu. Doktor Bey.
Allah rahmet eylesin.
Onu bakan maalesef ki Ebe ablamız da rahmetli oldu. Erbay adını da o Ebe ablamız verdi Müge Hanım. Erbay adını da çok net hatırlıyorum. Ebe, orada adını bir şey koyalım çünkü bebek ne koyacağız belli değil, şey yok. Bebek Güneş yazılsın, o yazılsın yok. Adı Erbay kalsın diye Erbay adını verildi ve görevlilerin gelip götürdüğünü ben çok iyi biliyorum.
Bir virgül koyayım. Hasret siz öğlen mi kaçtınız, sabah ezanında mı?
Öyle.
Öğlen kaçtınız. Kalabalıktan mı fırsat bilerek?
Bir 10-11 gibiydi. Kaynım geldi beni aldığında 10-11 gibiydi. Bir tane hasta kalmış orada. Hasta dönüm kaynıma önce bebeği al, gelin hastadır, onu yorma diye. O da ben bebeği götürdüm zaten, bebek arabadadır dedi. Beni aldı ile kaça kaça merdivenleri öyle kaça kaça dördüncü kattaydık. Kaça kaça indik.
Mehmet Nuri mi kaçırdı seni oradan?
Evet.
Peki sonra demişsiniz ki aile yanlış adres vermiş, yani bir bakıldı. Hı hı.
Evet, evet. Adresi bilmiyorum, işte o zamanlar Erzurum'un bir dağ mahallesi mi ya da bilmiyorum başka bir mahalleye mi vermişlerdi. Polis, hastane polisi var o zamanlar, sadece güvenlik yoktu hastanede o dönemlerde. Hastane polisleri bildirdi, gittiler. O adresi yok, hatta çok adres aradılar. Dediler ki o zaman bunlar köylerden gelmişlerdir diye.
Çok net biliyorum. Arandı, tarandı fakat bulunamadı. İsimler de yanlışmış.
Planlı gitmişler canım. Adresi yanlış vermişler, isimleri yanlış vermişler.
Evet, planlı getirilmiş hastaneye. Yani hastaneye gelirken de o adres, onlar hep yapılmış gelinmiş.
Evet. Gayet planlı yani. Bebek orada bırakılacak, kaçılacak. Her şey planlı.
Evet, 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 evet.
Orada bir olay olmuş değil. Peki ben şunu anlayamadım. Bu kız çok küçük. Neden o zaman bir hastane polisi falan devreye girmedi?
Şimdi şöyle bir şey, evet, kadınlar anne olabiliyordu.
Ama sene 90'dı. Sene 90'dı yani yine buna müdahale ediliyordu. Bununla ilgili programlarda vardı, haberlerde vardı. Yani niye müdahale?
Müdahale yok idi, müdahale.
Müge Hanım şayet eğer o dönemde acil doğum yaptırıldıysa anında muhakkak verilecektir ama çok yakın bir zamanda bebek doğum yapıyor, kaçıyorlar. Yani çok mesela arada bir gün, iki gün, üç gün olursa gene haber veriliyordu. Çünkü Numune Hastanesi çok sistemli çalışan bir hastaneydi o dönemlerde. Çok disiplini de vardı yani.
Yani kalabalıktan mı faydalandılar diyorsunuz?
Evet, evet, kalabalıktan faydalandılar çünkü çok aşırı derecede kalabalık olan bir hastane. Ziyaret saatleri,
Hasta seni niye hastaneye götürdüler? Çünkü dün bağlanan sizin akrabalarınızdan biri dedi ki aslında senin annenin yapmak istediği bebeği doğurup daha sonra da taşın altına koyun demiş.
Hayır, hayır. O iftiradır.
Ya aslında öyle
Sizin akrabanız, sizin en yakın akrabanızlardan biri söyledi.
O aileye iftiradır. O kendi ailesine baksın.
Evet.
bir konu geçti.
Ben o lafı ona iade ediyorum.
Ha?
Susar mısın baba?
Hayır.
Öyle bir konu geçti aramızda.
Burada iftira atmak eşim sağdır burada.
Bana şunu söyledi.
Hayır ne oldu? Bir acil bir doğum mu oldu? Kanaman mı oldu?
Hayır, acil doğum olmadı.
Ne oldu?
Ben hani ikindi vakti sancı çekmeye başladım. Bana şöyle bir yani biri bana bunu söyledi. Hani plan seni eğer burada doğarsan zehirli bebekle birlikte öldürmeyi düşünüyorlar.
İkinizi birden.
İkinizi birden. Ben ondan sonra onların elinden bir şey içmedim. Su veya yemek hiçbir şey yemedim.
Buna da var mı cevabın avaz avaz?
Bana kaynanam da
Var mı buna da cevabın avaz avaz bağırıyorsun ya her şeye?
Ama bak birisi de yine yalan etmiş.
He, yalan söylüyor. Evet herkes yalan söylüyor.
O duydum kelimesi yalandır.
Evet. Hı, evet.
kaynanam kendisi.
Ben bildim, gördüm, sana söylüyorum, o doğrudur.
Benim kaynanam bana kendisi söyledi.
Tamam evet.
Eğer gece doğum yaparsan bebeğin göbek bağını da kesmeyiz. Seni bir odaya bırakacağız.
O demişse demiştir, ben onu.
Bebeği sen öldürürsün diye. Ben de hatta o anki cahil aklımla hatta bir tane de jilet avucuma koymuştum. Hani ben kendimi keserim diye.
Ağlama.
Bebeğin göbek bağını kesmeyince yani ne oluyormuş?
Ağlama. Hır
Yani öyle mi öleceksin diyor.
Ama işte geceki
Hır
Bunu kim söyledi sana?
kaynanam.
Kayınvaliden.
Kayınvalidem kendisi de zaten ebeydi. Hani ebelik yapar.
Gece doğum yaparsan...
Gece doğum eğer evde yaparsan o gece araba yoktu. Eğer gece evde doğum yaparsan zaten bir şekilde bebekten kurtuluruz diye konuşulmuştu. Bana kendisi bunu dediği için. Zaten ben de onun yüzüne o zaman demiştim ben kendimi öldüreceğim bebeğe dokunmam diye. Ki gece bebek doğmadı. Sonraki gün beni hastaneye götürdü. Hastanede de ikindiye kadar kaldım.
Hocam pardon hiç bunu bilmiyorum. Göbek bağını kesilmeyince ne oluyor?
Hani göbek bağını kessek de bağlamazsak.
Ölür. Tabii tabii.
Bebek ölüyor.
Hı hı, evet.
O yüzden diyor göbek bağını kesmeyeceğiz diye.
Tabii tabii. Tabii. Kayınvalidesi zaten ebeymiş. Yani sonuçta aslında kendisi sonuçta doğumu da yaptırabilirdi muhtemelen.
Hiç düşünmemiştim bugüne kadar böyle bir şey.
Hı, yaptırabiliyordu doğum.
Ama şöyle bir tehdit unsuru oluşturmuşlar Hasibe Hanım'da. Hani doğum yapacaksın ve bebeğini öldüreceğiz. Aslında şunu sağlamaya psikolojik olarak da hazırlamışlar. Bak bebeğini hastanede bırakırsak sesini çıkarma. Evde doğursaydın çocuğun ölecekti. En azından yaşadığına şükret.
Doğru.
Bak biz çocuğunu öldürmedik. Sonuçta sen de ölmedin. Yani bebek doğduktan sonra göbek bağını kesmeyiz. Bebek de zehirlenir, sen de zehirlenirsin. İkiniz birlikte ölürsünüz ya da kan kaybından bir şekilde ölürsünüz gibi tehditlerde.
O zaman anne de bebek de ölüyor mu?
Tabii kesmek zorundayız artık. Bitti çocuğun çünkü tek başına yaşayabilmesi ve tek başına solunum yapabilmesi gerekiyor. Artık rahimden kurtulduktan sonra, doğum oluştuktan sonra bu nedenle panikledi Hassi ve sesini çıkarmadı, hiç değilse çocuğum yaşasın mantığını onda oluşturmuşlar, baskıyı oluşturmuşlar ki bu çok çok acı.
O da o yüzden sen de eline jilet mi aldın? Var mı buna da cevabın avaz avaz? Bak anan demiş ki kesmeyiz göbek bağını ölürsünüz ikiniz. Var mı? Bir avazın var mı?
Demiş de demek ki var ki bu millet diyor ona.
Ha, iyi.
Hak etmiştir.
Kim hak etmiş?
Annem bunu hak etmiştir ki eşim buna öyle diyor.
Ha, iyi bari. Ona şey yaptın yani.
Anladın mı? Hak eden hakkını bulsun.
Peki hanımefendi, sonra gittiler. Bebeğin adını Erbay. Erbay de, farklı bir isim. Ben de unutmadım yani.
Ben onu öğrendim. Eşim onu öğrenmedi.
He. Sonra Erbay ismini oradaki de diyorsunuz rahmetli olan ebe koydu. Bir sürede beklediler anladığım kadarıyla aile gel, belki pişman olur gelir alır diye, değil mi?
Evet evet tabii ki öyle bekletiliyor zaten, bakıldı hastanede yani hepimiz bebeği çok Dikkatli baktık, ettik. Hani biz o zamanlar böyle pek sokmuyorlar ama gene de böyle sevmeye, acıyarak sevmeye gidiyorduk.
İyi miydi durumu bebeği?
Sonra iyiydi, iyi bir bebekti. İyi bir bebekti.
Sağlıklıydı yani.
Sağlıklıydı, iyi bir bebekti.
Çünkü hastaya böyle hani zamanında küveze girdi falan diye de bilgiler vermiş ama öyle değil anladığım kadarıyla. Bebek sağlıklı.
Zaten bütün bebekleri oraya bırakıyorlardı. Annenin yanına getirmiyorlardı. Hatta 8-9 tane bebek vardı. Ben gitmek istemedim dikişlerimden dolayı bir tane genç kız vardı. Belki o da duyar bağlanır. Beni tekerlekli sandalyeye koydu. Abla gel dedi, senin bebeğini sana göstereceğim dedi. Beni oraya kadar götürdü. Sarı bir beze bağlıydı. Bileğinde benim ismimle oraya işte verdikleri isimle orada duruyordu. Bak işte bebeğin o dedi.
Ama verdikleri isim de Ayşe'ydi diyorsun.
Hayır, hayır, hayır.
İşte bilmiyorum, o kadarını onlardan duymuşum.
Neydi?
Hayır.
Neydi?
Melihat Yıldırım.
O orayı bilemem işte ben hani.
Ben biliyorum.
Melahat Yıldırım adıyla mı yazılmış?
Sadece bak okuma yazmam da olmadığı için zaten bilmiyordum.
Hınıs Kayabaşı köyü.
He, sen o yüzden elindekini okuyamıyorsun.
Tabii okuma yazmam olmadığı için bilmiyordum zaten.
O okuyama yazması o sıra yok idi. Çocuklarla beraber okudu, düzeldi.
Neyse, ay gerçekten çok üzülüyorum. Yani hanımefendi teşekkür ediyorum. Başka var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Yok, teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Vallahi iyi ki varsınız.
Bildiklerime.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
İnşallah sizi belki başka arayanlar da olabilir.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Eğer olursa bize haber verirseniz sevinirim.